Hasanallardan Hasan Modan dedenin anası Hacı Iraz, eşi Hatice ve çocukları Yasin, İbrahim Han, Ayşece, Zeynepçe ile birlikte aynı evin avlusunda ikamet etmektedirler. Yasin yaş itibariyle bütün kardeşlerinin en büyükleri olması nedeniyle bütün kardeşlerce ona Efe ya da Ağa diyorlardı. Ailede erkek olarak Hacı Iraz'dan sonra onun sözü geçer, aile reisliğini o yapardı. Bu ailelerden her bireyin yapacağı işler belliydi. Kimisi tarla takka işleri yaparken diğerleri hayvanlarla uğraşır, bir başkası ev işleriyle ilgilenirdi. Kısacası herkesin programlı bir şekilde görevi, işi olup gül gibi olmasa da papatyalar gibi geçinip gidiyorlardı. Geniş aile dedikleri bu olsa gerek. Bu geniş ailenin yönetiminden sorumlu Yasin Ağa evin geliri gideriyle ilgilenir, tarlada takkada ne olup bittiğinden çok fazla bilgisi olmazdı. O daha önceleri hayvancılıkla uğraştığından yeni geçilen tarım işlerinin tarla, bağ bahçe işlerinde pek çalışmadığından onun bağ bahçede nasıl hasat alınır, tarım nasıl yapılırdan haberi olmazdı. Evin erkeği ağası olduğundan onun işi satılacağı satmak, alınacağı almak olduğundan ona kimse karışmaz, bu konularda ona kimse bir söz söyleyemezdi. Mesela Yasin Ağa şehre, pazara gidip ev halkının ihtiyaçlarını alır, bütçesinin muhasebeciliğini yapardı. Ailenin ürettikleri ürünleri pazarlarda satar, alınacağı alırdı, satılacağı satardı. Bir nevi ev ekonomisinin sorumlusu gibiydi. Yıllar geçtikçe aile her geçen gün yeni doğan çocuklarla biraz daha kalabalıklaşıyordu. Yasin Ağa Tepe Mahalle'den Pehlivanoğlu'nun Gülsüm ile evlenmiş, bu evlilikleri oğlu Süleyman'ın doğumuyla son bulmuştu. Eşi Gülsüm doğum yaparken öldüğünden evlilikleri bir yıl bile dolmadan bitivermişti. Yasin Ağa ilk karısının mezarının toprağı bile kurumadan hiç vakit kaybetmeden diyelim buna biz, İkinci evliliğini Kopmazlardan akraba kızı Kopmaz'ın Meryem ile evlenmişti. Zamanla bu evlilikten de Fadime Hani, Mustafa Cani, Mahmut Zamani isimlerinde çocukları olmuştu. Kardeşi İbrahim Han da köyden Cabbar Ali Ağa'nın kız kardeşi Can Hatice ile evlenmiş, onun da Taysın, Atomcan, Aydınlık isminde çocukları olmuştu. Kız kardeşlerden Ayşece, Hacı Kara'nın Mustafa'nın oğlu Ahmet ile Zeynepçe de yine akrabalardan Kopmaz'ın Hasancan ile evlenmişlerdi. Yasin Ağa bir gün kıratıyla Manisa pazarından Hasanallardaki evlerinin geniş avlusuna boz atıyla hızla gelip atın eyerinden bir akrobat misali kendisini aşağıya attığı gibi atın eyerindeki şişkin çuvalı omuzladı. Omzuna aldığı büyük çuval dolusu eşyaları kan ter içinde geniş avludaki bol koruklu salkım saçak asma çardağının altında bulunan kara kıl çulun üzerine oturmuş hane halkının bulunduğu yazgıya çuvaldaki eşyaları silkeleyerek döktü. Kendisinin şehirden siparişleri getireceğini bilen ev halkınca avluda büyük bir sevinç gürültüsü koparken uzun yoldan gelen yorgun bozat ürkerek kapısı açık dama koşarak girmişti. Yasin Ağa görevini ifa etmenin sevinciyle "Hey, isteyen istediğini alsın!"
diyordu.